Caner kardeşimi çok seviyorum. Çok özlemişim bu ortamı. Beni aşağılamasını da özlemişim. Uzun süredir beni aşağılamıyordu. En son bir yıl önce aşağılamıştı. Derin sohbetlerde bulunduk kendisiyle. Bana İstanbul'da neden, yani İstanbul'u bilmememle ilgili çok zorbalandım. Özellikle bu arkadaş ve bu arkadaş. Yani ben Tuzla'dan geliyorum. Yani 700-800 kilometre yol gelmişim.
Ya ya.
<laughs> Yayan. Bana diyorlar ki biz niye Kadıköy'de buluştuk? Ben Kadıköy'ün nerede olduğunu bilmiyorum ki. Halen daha ben suçlanıyorum.
Bir tane video atmıştım sana, hatırlıyor musun? Yine böyle uzun bir konuşma yapıyordu.
Ben mi yapıyordum?
Hayır, Nurda.
Nurda mı?
Evet, Nurda'ya yine telefon verilmiş ve yine böyle uzun bir konuşma <laughs> yapıyordu.
Olabilir. Ben
Nerede konuşuyordum acaba? Yine nerede boş yapıyordum acaba?
Dur bulacağım, sana atmıştım onu ben.
onları göstermeyelim.
Nurdan Gül'ün 9 Eylül 2002'de
<laughs>
Ulan Caner çok sivilcem varmış.
doğdum. Arkadaşlar kimse neyse. 9 Eylül 2002'de doğdum. Orada doğdum ama Gölköy'de yaşıyordum. 8. sınıfa kadar eğitimimi Gölköy'de devam ettirdim.
Kafama vuruyor biri.
İlk 4 yılını Gölköy İlkokulu'nda, neyse buraya çok.
Şiddet var bana.
A few moments later.
Bir de çok boş yapmış biliyor musun?
Ulan çok zayıfmışım, çok çocukmuşum ya. Sivilcelerim varmış. Hala var.
Ha, normal ama yani.
Değil mi? 15 yaşında olduğum için.
Abi hala konuşuyor.
Abi ben uzun konuşmaları severim. Evet Caner Bey, siz dinliyorum.
Neden tıp?
Neden tıp? Tüm lise boyunca yalancı bir insan olarak yalan konuştum insanlara. Ama ben diş yazacağımı zannediyordum.
Evet, boş mevzu. Dövüş sanatlarıyla ilgileniyor musunuz? Malum lazım olacak gibi görünüyor.
Yok ama öğrenmek lazım.
Bölümde bu konuda seçmeli ders açılsa gider misin?
Giderim. Giderim. Ama şey var. Yani hastadan korunma, ya hastadan korun, yani kötü haber verme var bir ders olarak. Bir de
Hastadan korunmadan ziyade kendinizi savunmayla alakalı.
ha ya şöyle hoca, biz bununla ilgili işte böyle bir tane hoca anlatıyordu işte. İşte hastaneden çıkmayın. İşte hastanenin başka servislerine gidin. İşte nasıl hastayla nasıl konuşursak daha az şiddet görürüz. İşte kendi anısını anlatıyor. Bir gün diyor işte hasta diyor 95 yaşındaydı.
Beni dövdü.
İşte kalp krizi geçirmişti işte.
<laughs> Hiçbir şey söylemedi.
Onu biz yoğun bakımda bakıyorduk. Hasta öldü. Beni arıyorlarmış hastanenin içinde diyor. İşte üst şeye çıkmış. Psikiyatri servisine çıkmış. Hastalarla biraz sohbet ediyormuş. Sonra öfkeleri geçmiş yani.
Kaç dakika?
Böyle korunmamız 3 dakika 21 saniye.
3 dakikadır boş konuşuyorsun.
İrem de kameraya çıkmak istiyor.
Hayır, 3 dakika.
Hayır, senin göster işte yani var.
Önder.
Gösteriyorlar nasıl korunuruz, nasıl daha az dayak yeriz ama her okulda var mı bilmiyorum. Bir de bir ders yaptılar bize de. Keşke daha fazla ders olsa bununla ilgili.
Değil mi?
Dayak yemesek keşke.
Voleybolu bıraktım. Biraz artık
Allah Allah.
yani yoruldum artık voleyboldan.
Boksa başladım falan.
Ya boksa başlamadım. Öyle biz Anadolu'da okuduğumuz için bizim orada çok şeyler yoktu yani böyle. Fitness'a gidiyorduk o kadar yani.
Fitness varsa iyi.
Değil mi? Hiç yoktan iyidir.
Yani.
Anadolu'da Samsun bu arada.
Bu arada Samsun'da küçümsedin.
Şey değil.
Yani bu saatten sonra Samsun'da da gezemeyeceksin gibi.
Samsun küçümsemedim. Samsun'u çok seviyorum. Hayır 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 hayır. <laughs> Samsun'da ben belki uzmanlığı Samsun'da yaparım. Hayır. Evet, sıradaki soruyu alayım.
Karnen kaç? Kaç yıl? 5 yıl var.
5 yok ya.
Hı?
5 yok karnede. İşte geçiyoruz.
Peki var mı?
Peki de yok.
Anladık, tamam.
Ortalaman kaç lan sen? 3,5.
Bunu kapatalım öyle söyleyeyim.
3,5.
3,5 değil.
Kapatalım öyle <laughs> söyleyelim.
Ya insanlar beni yanlış tanıyacak.
3,48.
Bir sürü farklı yerden puan geliyor. İşte akılcı ilaç var. Reçete yazıyorsun, puan alıyorsun.
Kapatmadan önce kendinize çevirin. Son ne demek istersiniz değerli insanlara, potansiyel hastalarınıza?
Öncelikle bu YouTube kanalına çıkmayı 3 yıldır falan bekliyordum.
Bekledim.
3 yıldır falan ne zaman yani çoğu arkadaşıyla röportaj yaptı dedim. Benim neyim eksik? Üzüldüm. Beni neden almadı diye. Ondan sonra işte yani baskı yapmış olsaydım.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben de çok çıkmadım.
Harbi mi?
Hı.
Evet, sen genelde insanları çektiriyorsun, insanları paylaşıyorsun.
Evet.
Evet böyle şey koyuyor.
Ciddi ciddi.
Karşıdaki insanlar konuşuyor, sen bakıyorsun.
Ben de çok yok böyle hani bazı videolarda varımdır. Onun haricinde ben de çok yok. <laughs> Benim de dikkat.
Evet, Kıvanç 3 kere çıktı bu YouTube kanalına.
Kıvanç'ın benden fazla ekran süresi var.
Kıvanç bu <laughs> YouTube kanalına 3 kere çıktı. Ben bir kere ilk çıkıyorum daha.
Olabilir. Doğru.
Doğru.
Yani indirekt bir katkım vardı bir şeyde. Onun dışında yani bu kanala çıkmak beni çok mutlu etti.
İrem Hanım.
Ben konuşmak istemiyorum. Ben daha önce çıktım bu kanala. <laughs> Ben konuşmak istemiyorum.
<laughs>
10 dakika olunca para geliyormuş.
Bence yeterli. 7 dakika olmuş.
10 dakika olunca para geliyor. Gelecek hastalarıma sesleneceğim.
Ha, pardon pardon.
Bir daha olsa bir daha yazmazdım.
Ama benim sürem bölünüyor burada. İrem hemen hemen tüm hakkımı çaldı ya. Gelecek hastalarım bana <laughs> gelmeyin. Ben hata yaparım diye çok korkuyorum.
Sana gelmezlerse kime gelecekler?
İnşallah hata yapmadan sizi tedavi edebilirim.
Bana yönlendirsene kanka.
Yani Caner kardeşim çok bilgili bu tarz konularda. Yani o yardım eder size.
Muhteşem.
Yani şaka bir yana inşallah hasta olmazsınız ama hasta olursanız da yardımcı olmaya çalışırız diyelim.
Tamam, açık söyleyeyim. 100 liraya rapor yazacaksın, anladım.
Abi 100 liraya rapor yazmam. Buradan yalan sahte rapor yazan tüm arkadaşlarıma sesleniyorum. Bak güvenilirliğimiz kalmamış.
Sahte rapor yazmıyorlar.
Ben tıpta en çok aile hekimlerine şey yapıyorum, saygı duyuyorum. Şu Türkiye'de çok büyük katkıları var. Yani gelen hastaya B12 yazmaktan yemin ederim insan yaşamadığı zamanları da hatırlıyor.
Ama bizi linçlerler aile hekimleri. Sen böyle konuşmalar yaparsan seni linçlemezler, beni linçlerler.
Hiç umurumda değil. Hatta isim vereyim. <laughs> Ben
Şimdi şöyle, aslında Türkiye'deki sağlık sistemi düzgün ilerlese ama bu sağlık sistemi çok düşük nüfuslar için planlanmış gibi geliyor bana.
arkadaşlar, sistemi kişiler yaratır. Kişiler bozuksa sistemin suçu yok.
Kardeşim benim bir yetkim mi var? Daha ben bu da hemen bu da tüm hastalıklarını bedavaya getirip muayene ettirmek için her hastalığını burada söylüyor ya.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu ülkenin <laughs> ne oldu lan, geldiğinden beri 500 kere gelecekteki hastalıkları için de danışmanlık alıyor.
<laughs> 30 tane hastalık saydı bana. Bedava bedava bilgi alıyor ya. Yani bedava bedava bilgi alıyor ya.
Danışma ücreti.
Abi benim ablam da avukat, ona söylerdim, o hallederdi benim avukatlık işini.
Tamam hadi hoşça kal de videoyu kapatalım.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bu kanala çıktığım için çok mutluyum. Kırmızıyı mı basıyorsun?
Biraz daha şey yapsaydın lan, güzel hoşça kal.
Nasıl hoşçakalın?
El sallayalım.
Böyle öpücük falan.